Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Zehra.
Ben de Şeyma, kırmızı videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte orbezlerim, orbezlerimizi sizlere tanıtacağız. Dünden beri yetiştiriyoruz. Dün akşamdan beri büyüdüler. Şimdi o zaman bakalım.
Şimdi şurada işte
Şöyle çok güzel. Şöyle rengarenk. Arkadaşlar bir de bizim en hoşumuza giden şu şeffaflar.
sıfır
Görmüş olduğunuz gibi şöyle sokuyorum.
duymaz oluyor.
Kayboluyorlar. Çekiyorum, varlar. Şöyle göstereyim.
Çok güzeller.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizden like bekliyoruz. Abone olun. Sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar şöyle rengarenk. O zaman biz bunun suyunu boşaltalım. Gelelim, öyle daha güzel oluyor çünkü.
Evet, hadi görüşmek
Arkadaşlar suyunu boşalttık geldik.
geldik.
Şöyle çok güzel rengarenk görüntüleri var.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Başı foftu duyunda hemen.
Arkadaşlar şöyle rengarenk. Bir de benim en sevdiğim şu şeffaflar. Şöyle çok büyümüşler. Şöyle göstereyim.
Benimki de var.
Arkadaşlar çok güzel renklere sahip. Şöyle elime alıp göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel bir renge sahip.
Evet.
Şöyle su maymuncukları.
Şu moment. Çok büyük çok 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 çok.
Buna bazıları orbez diyorlar. Bazıları su maymuncukları diyorlar. Arkadaşlar biz dün akşam koyduk bunları suya. Dün akşam bir sekiz buçuk gibi falan.
Çok büyümüşler usta.
Evet. Hatta bundan sonra e, bun, bilirsiniz bundan önce bir video gelmişti gezme vlog diye.
Evet, Özme Bulut.
Arkadaşlar çok güzel renklere sahip, şöyle yeşil, pembe.
Pembe şeffaf.
En büyüklerini şimdi alacağım, sizlere göstereceğim. Şöyle. Heh. Buldum bir tane. Şöyle çok güzel bir renge sahip.
Evet, şort. Şort.
Şöyle zıplıyorlar ama zıplatsak yere düşer diye zıplatmıyorum. Şöyle biraz zıplattım. Arkadaşlar çok güzel bir renge sahip.
Evet.
Bu orbezleri biz çok beğendik. O zaman sizin için bir tane parçalayayım elimde. Göstermek için. Şöyle.
Evet.
Bunu yapmasak. Ay patlamadı. Dayanıklı.
Dayanıklı.
Allah patlamadı.
Patlamadı.
Boş ver, patlatmayalım, sertleşmişler.
Evet.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.